Milli Eğitim Bakanlığı önceki yıllarda gerek bakanlık bünyesinde kadrolu olarak gerekse özel öğretim kurumlarında aynı ünvanla üniversitelerde mezun olan psikolojik danışmanların ihtiyacı karşılamadığı gerekçesiyle psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanı dışındaki bölümlerden alan dışı atamalarla rehber öğretmen istihdamı gerçekleştirmişti. Sosyal medya aracılığıyla seslerini duyurmak isteyen birçok psikolojik danışman mezunu ikinci okul görevi kesinlikle hukuki değildir. Hizmetin sürekliliğini aksatmaktadır. Farklı bir kurum için gönüllülük şarttır, aksi halde mevzuata aykırıdır diyerek P D R normu düzenlensin şeklinde hashtag başlattı. T V kırk ikiye konuşan psikolojik danışmanlar birçok okulda psikolojik danışmanın bulunmadığını belirterek psikolojik danışmanlar için kontenjan sayısının arttırılarak normun düzenlenmesini istedi.
Birçok sorun e, temelde rahat bir şekilde çözülebilecekken ileride önünü alamayacağımız şekilde büyüyebiliyor. Bunun için de psikolojik danışmanlara ihtiyaç duyuluyor. Ama normumuz az olduğu için e, bunun önüne geçilemiyor. E, birçok öğrencimiz de zaten psikolojik danışmanı göremeden mezun oluyor ve bu bizi çok üzüyor. Bu kadar çok fazla mezunumuz varken e, bu kadar az çalışanımız olması açıkçası bizim e, çok e, içimize batıyor. Daha iyi bir gelecek için P D R normu düzenlensin.
Ve şu an vicdanım rahat değil. Çünkü şu an bir yerlerde fiziksel görünüşü üzerinden, okul başarısı üzerinden akran zorbalığına uğrayan öğrenciler var. Başka bir yerde ailesi tarafından ilgisiz bırakılmış, ihtiyaçları karşılanmayan, şiddete uğrayan bir öğrenci var. Başka bir yerde cinsel istismara uğrayan ve bunu saklayan, anlatacak, güvenecek kimse bulamayan bir öğrenci var. Çünkü bu öğrencilerin okulunda şu an psikolojik danışman yok. O yüzden benim vicdanım rahat değil.
Tüm dünyada özellikle pandemi sonrasında ruh sağlığına verilen önem artarken biz psikolojik danışmanlara verilen kontenjan sayısı maalesef ki düşüyor. Bu, yaşan, bu yaşanılan düşüşteki en büyük sorun ise güncel norm sayısı. Biz psikolojik danışmanlar olarak yirminci Eğitim Şurası kararlarında olduğu gibi açılan her yeni anaokuluna norm sayısına bakılmaksızın psikolojik danışman atamalarının yapılmasını ve şu anda var olan normun düzenlenmesini istiyoruz.
Çağdaş eğitim anlayışıyla yetişen bütün çocuklarımızın P D R hizmetlerinden faydalanması gerekmektedir. Anaokulundan diğer kademelere, bütün okullara ve bütün öğrencilere ulaşması için bu hizmetler için varız.
Yeter ki P D R norm kadroları düzelsin.
Sayın Bakanımızın okul öncesine verdiği önemi sonuna kadar destekliyoruz. Sayın Bakanımızın hedeflediği şekilde bu okullardaki öğrencilerin her alanda gelişimi için bu okullardaki psikolojik danışman gerekliliği göz ardı edilemez. Maalesef ki güncel psikolojik danışman normuna göre rehberlik hizmetleri her öğrenciye ulaşamamaktadır. Güncel psikolojik danışman normu çağdaş eğitimin gerisinde kalmıştır ve acilen norm düzenlemesi yeniden yapılmalıdır ve okul öncesi kurumlarına psikolojik danışman atanmalıdır.
Önleme çalışmalarına ne kadar erken yaşta başlanırsa o kadar fazla sonuç alınabilir. Fakat şu anki mevcut durum buna pek fazla e, imkan vermemektedir. Çünkü öğretmenlerimiz her öğrenciyle e, yeterince ilgilenememekte. Bu nedenle gerekli norm düzenlenmelerinin yapılmasını istiyoruz.